Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden bir ahşap boyama videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı ve zili aktifleştirmeyi unutmayın. Her videomun başında sizden bunu rica ediyorum. Çünkü sizin destekleriniz benim için çok değerli. Bütün güzel insanlar hep bir arada oluyoruz. O yüzden o güzel ellerinizle abone ol butonuna dokunmayı eksik etmeyin. Ben de sizden gelen destekler sayesinde daha fazla içerik üretmeye devam edebileyim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bugünkü projemiz çok ünlü bir markanın benzerini, yani kendimizce çakmasını yapmak. Bu şekilde bir M D F kutu satın aldım Hobi Marketi'nden. Fiyatını merak edenler için söyleyeyim, dokuz liraya satın aldım. Bunun tabi boyutuna göre fiyatı artıyor veya azalıyor. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Mackenzie Childs diye bir marka var. Umarım ben de ismini doğru telaffuz edebiliyorumdur. Bu damalı ürünleriyle meşhur bir markadır kendisi. Eğer ürünlerini inceleme fırsatınız olursa gerçekten çok güzel tasarımlar olduğunu görürsünüz. Fakat bir o kadar da pahalılar. Pahalı olmalarının en büyük sebebi de bütün ürünleri el yapımı. Yani hepsi elle boyanıyor. O yüzden bu kadar maliyetli oluyorlar. Ben bu ürünü yaparken onların neden bu kadar pahalı olduğunu daha iyi anlamış oldum. Çok fazla sabır gerektiriyor. Aynı zamanda çok fazla da dikkat gerektiriyor. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında da göreceksiniz. O damaları tek tek çizmek inanılmaz dikkat gerektiren bir iş gerçekten. Neyse ki ben küçük bir alan yüzeyi yaptım. O yüzden de çok fazla sıkıldığım söylenemez. Her neyse, ben konuşmaya başlayınca ne yapacağımı anlatmayı unutuyorum. Başlayamıyorum bir türlü. O yüzden bir an önce geçelim. Önce menteşeleri söktüm kutudan. Sonrasında ilk başta ben yüzeye çizgilerini çizmiştim ham halindeyken. Ama sonrasında fark ettim ki böyle devam edersem benim için daha zor olacaktı. O yüzden tabanı iki kat olacak şekilde beyaza boyadım. Sonra maskeleme bandından yardım alıp damalarını tekrardan oluşturdum. Burada üç şerit bant çekip sonrasında ortadaki bandı kaldırıp aradaki o boşluktan da çizgileri belirginleştiriyorum. Hem daha hızlı hem de daha ölçülü çizgiler elde etmiş oluyorum bu şekilde. Size de tavsiyem bu şekilde yapmanız, eğer bir damalı model yapacaksanız tabii ki. Burada kullandığım maskeleme bandı neyse ki benim kutum için tam ölçüdeydi. Yani bir kısmı uzun kalıp bir kısmı kısa kalmadı. Yatay çizgilerini oluşturduktan sonra dikey çizgileri için de aynı tekniği uygulayarak devam ettim. üç tane yan yana bant çekip sonrasında ortadaki bandı kaldırıp çizgiyi çekiyorum ve bunu tam tur yapana kadar devam ettiriyorum. Bütün yüzeye dama çizgilerimi oluşturdum bu şekilde.
Kapak kısmında da menteşe deliklerine denk gelecek şekilde kapağımı yerleştirip çizdiğim çizgilerden devam ettirerek tek sıra olacak şekilde burada da damalarımı oluşturuyorum. Şimdi sıra geldi siyah olarak boyayacağım kısımları işaretlemeye. Gösterdiğim gibi bir kare boşluk bırakarak kutucuklara çarpı koyuyorum. Bunu yapmak işimi kolaylaştıracak. Bu şekilde neresi beyaz neresi siyah diye düşünmemiş olacağım. Çarpı koyduğum yerleri siyah ile boyayacağım. Boş bıraktığım kısımlarda beyaz kare olarak kalacak. Ben burada önce siyah ile başlamış bulundum ama beyaz ile başlamak işinizi daha da kolaylaştırır. Hata yapsanız bile onu siyah rengiyle kapatabilirsiniz sonrasında. Bu şekilde yassı, uç, yassı uçlu kestirme fırçasına ihtiyacınız olacak. Eğer ki siz de Mackenzie yapacaksanız fırçamın bir ucunu siyah rengine bir ucunu mavi rengine batırıp toplamda bunları iyice birbirine yedirerek bir geçiş elde ettim. Bu geçişi ne kadar yumuşak yaparsanız o kadar güzel duracaktır. Bir de şuna dikkat etmekte fayda var. Fırça yönünü değiştirmeyin. Yani sağ ucunu mavi yaptıysanız o uç hep mavi olarak kalsın. Diğer türlü renkler çok birbirine giriyor ve çok karışık bir şey ortaya çıkıyor. Bu yüzeydeki çarpı koyduğum kısımları aynı şekilde renklendirerek devam edeceğim. Videonun başında da dediğim gibi benim yüzeyim dardı. Bunun büyük bir yüzeye uygulamak çok sıkıcı olacaktır. Onun yerine pirinç dekopaj kağıtları kullanmak daha kolay olur. Yine bu bahsettiğim kağıtları da herhangi bir hobi marketlerinden, büyük yapı marketlerinin resim bölümlerinden bulabilirsiniz ya da internette envai çeşidi mevcut. İşinizi kolaylaştırabilmek için bir göz atın derim bu kağıtlara. Özellikle bu sene bir birçok tasarımda bu Mackenzie damalarını çok görüyorum. Eğer ki elinizde eski bir çaydanlık varsa bu şekilde değerlendirmek harika bir fikir olacaktır. Zaten bu marka da daha çok çaydanlıklarıyla meşhurdur. Hatta buraya birkaç örnek koyacağım. Bilmeyenler için de gördüklerinde aa bu muydu diyebilecekleri bir ürün. Zaten marka genelde çaydanlıklarıyla biliniyor. Bir Mackenzie ürününü gördüğünüzde fark edeceğiniz ilk şey damaların çok düzgün sıfıra sıfır çizilmediği olacaktır. Ve bir de siyah rengin içinde mavi tonu, beyaz rengin içinde de sarı tonu vardır. El yapımı olmasının en güzel tarafı da bence o güzel dokuyu renkleri birbirine karıştırarak ve dümdüz kare elde etmeyerek tasarımı oluşturmak. Ben de aynı onların yaptığı gibi sarı ile beyaz tonunu, mavi ile siyah tonunu bir araya getirip ve kareciklerden de boyayı çok fazla taşırmaya dikkat etmeyerek o tasarımı oluşturmaya çalışıyorum. Mavi tonunu bu sefer de beyazın içerisinde de kullandım. Çünkü bazı tasarımlarında bu şekilde kullanıldığını da gördüm. O yüzden ben de mavi ile bir degrade oluşturdum ve bütün beyaz karelere bunu uygulayarak devam ettim.
Başta dediğim gibi beyaz kareleri tamamladıktan sonra şimdi siyah ve mavi ile çarpı attığım kareleri tamamlıyorum. Kullandığım ürünler su bazlı boyalar olduğu için bir yüzeyi bitirmeden diğer yüzeydeki boya kurumuş oluyor. O yüzden de boyanın bulaşma olasılığı da olmamış oluyor. Bazı geçişlerin düzgün olmadığı kısımları düzeltiyorum ve hem de siyah boyadığım karelerin üzerinden bir kez hafifçe fırçamı sürterek geçiyorum. Bu görüntü neredeyse bütün Mackenzie ürünlerinde görebilirsiniz. Siyah karelerin üzerinde beyaz boya fırça izleri vardır. Ekranda da şu an örneğini görüyorsunuz orijinal bir Mackenzie ürününün. Bu sefer de biraz daha sarı rengini belirgin hale getirerek yine siyah karelerden bir kez daha geçiyorum. Tabii aynı işlemleri kapak kısmında da yaptım. Şimdi de ince uçlu bir fırça ile sadece siyah karelerin bir köşesini belirgin çizgiler çizeceğim. Bu da yine markanın yaptığı bir uygulamaydı. O yüzden ben de yapmak istedim. Tam birebir benzer bir görüntü yakalayabilmek için. Daha yakından da nasıl yaptığımı görebilirsiniz burada. Şimdi geri kalan kısımlarını beyaz boyaya boyuyorum. Bu şekilde bir taban oluşturmuş olacağım. Rengin yüzeyde daha net görünmesi için yapıyorum bunu. Ben iki kat beyaza boyadım. Dilerseniz tek katta boyayabilirsiniz. Boyama işlemim bittikten sonra yüzeyde pürüzsüz bir görüntü istediğim için ince kumlu bir zımpara ile çok bastırmadan yüzeyimi zımparaladım. Eğer fırça izleriniz çok belirginse siz de bunu muhakkak uygulayın. Çok temiz bir görüntü elde edebilirsiniz bu şekilde. Şimdi sıra geldi yüzeyimi renklendirmeye. Burada yine maskeleme bandı ile şeritlerimi oluşturuyorum. Kutumun şekli altıgen olduğu için net çizgiler oluşturmam daha kolay oldu. Aklımdaki deseni bantlar yardımıyla çok kolay şekilde vermiş olacağım. Kafamdaki tasarım iç içe geçmiş üç tane altıgen oluşturmak ve bunları da farklı farklı renklendirmek.
İlk başta da yaptığım gibi üç sıra bantı yapıştırıp ortadaki sırayı söküyorum. Bu ara kısma yine alt tabanda yaptığım gibi damalar oluşturacağım ve bir bütünlük sağlamış olacağım. Boyama işleminde yine alt kısımda ne yaptıysam, yani yüzeyde ne yaptıysam aynısını burada da yaptım ve boyama işlemim bittikten sonra da dikkatlice maskeleme bantlarını söküyorum yüzeyden. Mackenzie ürünlerinin bir diğer özelliği de canlı renkleri bu damalı ürünleriyle birleştirmek oluyor genelde. Ben de elimdeki en canlı renkleri kullandım bu proje için. En alt kısmı da turuncu rengiyle boyamaya karar verdim. Rengi oturtturabilmek için dört kat turuncu ile boyadım. Boyanın akrilik olması da ayrı bir dezavantaj oldu tabii ki. Yine kapak kısmı için de dış kısımdaki altıgeni fuşya pembeyle, iç kısımda kalan altıgeni de güzel bir yeşil rengiyle renklendirdim. Bu arada ara kısımda kalan çizmiş olduğum damalı kısmı da tabii ki bir maskeleme bandı ile korumaya aldım. Burada da gösterdiğim gibi iki altıgenin arasına ince bir şerit oluşturdum. Bu kısımları da krom metalik ile boyayacağım. Evinizde eğer ki gümüş tonları varsa siz bu çizgileri gümüş tonlarına da boyayabilirsiniz. Özellikle bu şekilde dar alanlara elinizle boya yapmak daha kolay oluyor. Ben de biraz boyayı elime alıp kutunun kenarlarını yine aynı krom metalik rengiyle ışıltı veriyorum. Bu şekilde kutunun havası da artmış olacak. Kapak kısmındaki son hamlemi de yaptıktan sonra artık kutumun boya işlemi bitiyor. Son vernik işlemi kalacak. Onu da boya yaptıktan bir iki gün sonra uygulamak daha doğru olur. Ben vernik olarak tabii ki ultra gloss bir vernik kullanacağım. Çünkü Mackenzie bir kutu yapıyorum ve bunun ultra parlak olması gerekiyor.
Ve kutumun hazır hali bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben biraz özenerek renk renk boya kullanarak yaptım. Sizler daha sade de tutabilirsiniz işlemlerinizi. Hazırladığım kutuyu gerçekten çok beğendim. Hatta kullanmaya başladım bile. Sizler nasıl buldunuz? Lütfen benimle yorumlar kısmında düşüncelerinizi belirtin. Hazırladığım içerikler hoşunuza gidiyorsa videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki harika projede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.